Mert karakteri temelde arkadaşlığa çok önem veren, sevgilisine çok bağlı bir insan ve idealleri peşinde koşan birisi. Ee, kendilerini fenomen olarak adlandıran bir grupta öncülük yapıyor biraz da. E, maddi yönden daha iyi olduğu için arkadaşları da e, deyim yerindeyse gaz veriyor. Ve o da bunları kabul ediyor. Sürekli idealleri peşinde kendisini ispatlamaya çalışan bir insan. Cesur bir arkadaş diğerlerine göre. Bu işi kabul ettiğine göre zaten ve kız arkadaşını ikna ettiği için bu duruma e, içerisinde bir hırs olduğunu görebiliyoruz karakterin. O zaman şöyle yapalım. Bakın video çekelim, güzel bir patlatalım biz bunu, fenomen olalım. Sonra ben bebeğimi Paris'te yemeğe götüreyim. E, filmin zengin ve <laughs> yakışıklı karakteri. Arkadaşlar bana çok benzetti. <laughs> Ben de kabul etmek istedim. <laughs> Film bana geldiğinde e, merak ederek okudum çünkü filmin e, ilgi çeken noktası gerçek bir hikaye olmasıydı. E, biliyorsunuz genelde korku filmlerinde efektle korkutmaya çalışırlar insanlara. Biraz daha manevi yönü olan insanlar e, farklı şeyler ararlar, farklı boyutlar. E, Mert karakterini kendime benzettiğim için e, bu işi severek kabul ettim ve hiç de pişman olmadım çünkü ortamımız çok güzeldi, oyuncularla aile gibiydik. E, tüm ekip çok güzel bir çalışma çıkardığımızı düşünüyorum kısa zamanda. Öncelikle şunu söyleyeyim, film e, gerçek bir hikaye olarak başladık. Herkes bunu biliyor ve biraz tedirginlik vardı açıkçası. Ve filmi çektiğimiz mekan da hikayenin gerçekleştiği yer olunca haliyle hepimiz korktuk. E, hani filmde hocalarımızın öğrettiği bir şey vardır, oynamayın, yaşayın. Biz yaşamak zorundaydık filmde çünkü gerçekten korkarak oynuyorsunuz. Ee, eve ilk girdiğimizde her odaya girerken kimse tek başına hareket edemiyor. Yani bir arkadaşımızla gidiyoruz, tedirgin oluyoruz. Kendi aramızda şakalarımız olduğunda e, çok <laughs> ileri boyutlara gidebiliyordu bu. E, çok eğlenceli olduğuna inanıyorum. E, hocamız da bizde birlikte e, oyunda rol aldığı için, hocamız oynadığı için e, arkadaş gibiydik ve ne istediğini çok e, iyi bir şekilde anlatabildi bize. Biz de elimizden geldiği kadarıyla bunu vermeye çalıştık. E, gerisini seyircinin takdirine bırakıyoruz.